Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Ve sizden videomuza başlamadan önce bol bol beğeni bekliyoruz. Güzel güzel yorumlar bekliyoruz.
Like,
Bildirimleri açmanızı bekliyoruz. Çünkü neden bildirimleri açıyorsunuz?
abone.
Biz yeni video yayınladığımızda ilk siz görün ve hemen izleyin diye istiyoruz.
Evet arkadaşlar, bildirim bu demek.
Evet kızlar, siz bu havuzu kurdunuz, köpük yaptınız. Banu Alya kendine dede gibi sakal bile yaptı.
Bir kez denedim.
Ama bence artık yeter. Hadi arkadaşlarımıza gösterelim mi havuz böyle kurulduktan sonra?
Oo.
Aa, Aselmira'nın mayosuna bakın <laughs> arkadaşlar, suyun içinden çıktı. Aselmira suyun içindeydi arkadaşlar. Ağladığı için ve köpükleri yediği için onu mecbur çıkartmak zorunda kaldık.
Gidiyorum.
Hadi artık kalkalım ve güzelce havuzumuzun içini temizleyelim, olur mu?
Hayır.
Niye kızım ya?
Hayır. Anne, sana bir şey diyebilir miyim?
Efendim.
Hani biz bir tane slime'lı bir şey almıştık ya.
Söyle bakalım. Evet.
Onu yapalım mı?
Slime'ları şimdi havuzun içinde mi çıkartalım?
Evet.
Ama slime'larınız bozulmaz mı bu havuzun içinde?
Anne, sen hiç bilmiyor musun? Amca sana demedi mi bunun içinde bir tane damla su gerekiyor diye. O zaman şey...
Ama burada çok fazla su var anneciğim. Ya slime'ınız böyle çok cıvık cıvık olursa ne olacak?
Anne, o zaman biz minnacık şöyle yaparız. Pıt, pıt, pıt.
Elinizde nasıl oynayacaksınız burada?
Yıkarız.
Emin misiniz?
Tabii ki de anneciğim. Evet.
Getireyim mi arkadaşlar sizce? Bol bol beğeni yaparsanız şimdi getireceğim ben o slime'ı.
Getir, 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 getir.
Ben onun slime olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Slime ben böyle cıvık formda olan şeklinde ya da evde kendimiz yaptığımız şeklini biliyordum. Onu hiç bilmiyordum. Şimdi onu getiriyorum. Siz de görün bakalım ya da oynadıysanız da yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Ve işte arkadaşlar bizim slime'ımız, baksanıza o kadar güzel böyle şekil falan da yapmışlar ki kız yapmışlar değil mi?
Arkadaşlar
Saçı var, böyle elbisesi var.
bak burada bunun elma, yıldız. Bunun ne olduğunu anlayamadım.
Onu da bir şekilde saçı, vücudu.
Saç, elbisesi.
Şurada da öyle yeşil bir şey var. Renkli renkli her renkten slime yapmışlar. Bakın. Şimdi arkasına da gösteriyor anneciğim. Bir dakika gösterelim arkadaşlarımıza.
Bak kalp yapmış bir tane kız.
Arkadaşlar böyle yuvarlak yuvarlak formda kalıyormuş. Yapışmıyormuş bu ayrıca. Şimdi Bahar'la Banu Alya deneyeceğiz. Kızlar bir şey diyeceğim. Baksana böyle dondurma gibi falan yapmışlar. Unicorn yapmışlar. Nasıl değişik değişik şekiller yapmışlar.
Biz bunu nasıl açacağız?
Anneciğim ben onu açarım da. Siz emin misiniz? Bakın son kez soruyorum. Şöyle yapalım mı? Böyle bunun şöyle şu minikleri bir önce deneyelim. Bakalım hiçbir şey olmuyor, oynarız. Ama baktık oluyor, buraları kaldırır. Sonra slime oynamaya devam ederiz, olur mu?
Tamam.
Ben şimdi bunu açmaya çalışacağım. Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan zaten Bahar'la Banu Alya biraz oynayacağız derlerken bunu ıslattılar zaten. Şuradan çıkartmaya çalışacağım ben bunu. Şöyle.
Yok.
Sakin ol anneciğim. Vereceğim. Size vereceğim. Bunlar sizin. Birini Banu Alya'ya vereceğim. Birini sana, tamam mı?
O mavişi bana ver. Ben pembiş istiyorum.
Tamam. Şunu çıkarttım.
Ben mavi istiyorum. Ben pembiş istiyorum.
Tamam. Tamam.
Pembiş.
Çıkacak bakalım. Çıkartabilirsen.
Ben.
Al bakalım. Al bakalım.
Aa, ay bu hiç slime'a benzemiyor.
Şimdi. Anneciğim şimdi azıcık su alın böyle elinize. Şimdi onların üstüne doğru dökün. Evet.
Ay dökemedim.
Şimdi oynayın bakalım. Birleştir anneciğim. Sık onu elinde. Suyun içine böyle elinizle sıkıyken şöyle elinizi sokup çıkartın. Tamam. Şimdi oynamaya çalışın bakalım. Olmadı mı? Niye olmuyor onlar?
Olmadı. Bir daha çıkartıp yapayım.
Verin bakalım. Anneciğim bu da böyle bir slime demek ki, baksana. Bak bak işte böyle oldu.
Bakayım.
Böyle şekil alabiliyor bak şu anda. İstediğin şekli sokabiliyorsun bak Bahar'cığım bunu, anladın mı?
Hı hı.
Dur.
Hı hı.
Allah, tanecikleri düşüyor Bahar.
Evet.
Al. Oynayın bakalım. Bundan siz var ya çok güzel şekiller çıkartabilirsiniz, biliyor musunuz?
Evet.
Ama bunu bence masanın üstünde oynamanız lazım. Orada birazcık zor olur slime şeklini çıkartmanız.
Anne ben de yaptım. Anne o zaman biz buradan çıkalım, masanın üstüne geçelim.
Olur.
Hayır, 5 dakika burada duralım.
Tamam, birazcık o zaman orada suda oynayın. Şekil yapalım bakalım. Bunlar birazcık küçük ama nasıl şekiller yapabilirsin?
Balık, balık.
Aa bakın Banu Alya gerçekten mavi bir balık yaptı. Ver bakayım. Çok güzel oldu.
Timsah, timsah da benim.
Balık oldu bak, şöyle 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 gidiyor balığımız.
Ya.
Bahar sen de onunla kalp yapabilirsin istersen.
Kaybolmuyor.
Olur anneciğim. Ver bakayım bana, ben bir deneyeyim. Şöyle kalp yapmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi dur anneciğim.
İstiyor mu ben? Ben başka bir şekil istiyorum.
Dur anneciğim bir dakika. Ay bunun içine kıl girmiş. Şu kılı alın bakalım, suyun içine atın. Nasıl olsa temizleyeceğiz oraları. Getir.
Aa, boncuk tanesi düştü. Hani ben gerçek bir balık yaptım.
Aa, olsun bir tane demiş. Banu Alya tekrardan değişik bir balık yaptı. Maviyle. Bu diye.
Aa, çok güzel oldu. Hani böyle slime gibi oynayabiliyorsun.
Anne tamam, bana yeşili ver, yeşil yeşil.
Bence geri kalanını masada oynayalım.
Tamam. Anne onlar kurur mu?
Olur mu? Bilmiyorum ki. Bunlarla daha önce hiç oynamamıştık. Ama diğer slime gibi değil arkadaşlar bu. Öyle böyle değişik şekiller falan almıyor. Böyle farklı şekiller yapabiliyorsunuz ama.
Böyle bir şey yapamıyorsunuz böyle.
Keşke külahımız olsaydı, böyle dondurma gibi yapardık. Babanıza götürürdük, kışkırtma yapardık değil mi? Dondurma yeni çıkmış diye.
Hadi ben kalkıyorum. Anne ben bir tane biliyorum külah. Orada var.
Orada var mı diyorsun?
Hı hı.
Bir külah getireyim, külahla dondurma gibi deneyelim mi? Tut bakalım şunu sen şimdi.
Evet.
Bak bir tane tanecik kaldı, onu da al.
Aa. Ana düştü.
Ay bir tane de bende var, şunu da al.
Kızım her yeriniz köpük. Ellerine bakayım. Arkadaşlar elleriniz burcuk burcuk olmuş Bahar'ın. Şuna bakın.
Anne bak top yaptım.
Evet Banu Alya şimdi top yaptı. Çok güzel oldu Banu Alya. Hadi ben sana topu atayım, sen tutmaya çalış. 1, 2, 3. Aa, düştü suyun içinde.
Anne ben de yaptım.
Hadi sen de at bakayım bana. Hop Allah Allah. Ay arkadaşlar düşüyordu, son anda tuttum ya.
Hadi ben de.
Dur şöyle top şekline tekrardan getireyim.
Anne acaba bu halıda...
Hoppala. Allah, o da düştü.
Anne acaba bu halıda mı yapışıyor mu?
Bilmiyorum ama yapışmaz yazıyor sanki arkasında, baksana. Yapışmaz formülle her yerde yaratıcı eğlencenin tadını çıkartın demiş. Bence şimdi şey ya. Aa, bizim kalıplarımız yok değil mi? Onlar Ankara'da kaldı. Kalıplarımız olsaydı onun içine batırırdık bunları.
Hani.
Çok güzel böyle şekillerimiz vardı ya. Unicorn şeklimiz vardı. Böyle kalp şeklimiz vardı.
Evet.
Onlarla bunları onun içine batırıp güzel güzel şekiller yapabilirdik.
Neyse biz kendi emeğimizle de yapalım.
Evet. Şimdi biz kendi hayal gücümüzle yapacağız bunları, tamam mı? Ben şimdi kovayı getiriyorum. Kovayla birlikte bütün buradaki suları alacağız, dökeceğiz.
Nereye?
Burayı kaldıracağız. Sonra slime oynamaya devam edeceğiz.
Nereye dökeceğiz?
Anneciğim balkonu dökebilirim ya da banyoyu dökerim, tamam mı?
Biz çıkarsak şimdi.
Siz bekleyin şimdi, siz en son çıkın çünkü üstünüz sırılsıklam. Ya da ben kıyafetlerinizi getireyim. Hemen normal kıyafetlerinizi giyinin. Ben de o arada bu havuzu tamamen boşaltayım, olur mu?
Tamam.
Arkadaşlar ben çok yoruldum. Şimdi Bahar'la Banu Alya kovayı dolduracaklar. Sonra ben o suyu dökeceğim. Bir yarısını ben döktüm banyodan ama daha fazla enerjim kalmadı. Banu Alya sen niye yatıyorsun? Hadi kalk bakayım, kıyafetlerinizi de giyindiniz güzel güzel.
Ablam bir tanesini ver.
Banu Alya, ay Bahar bir tanesini kardeşine ver anneciğim. Bir tanesini de kardeşini doldursun. Evet. Oradan alın suları.
Ben büyük yaptım diye bana çok büyük
Banu Alya ablanın yanına geçmelisin. Oradan zor olur. Ablanın yanına geç ya da buradan da yapabilirsin. Doldurun bu kovayı. Bu kova dolduktan sonra ben götüreceğim arkadaşlar. Evde eğer havuz kurmayı düşünüyorsanız bence bir kez daha düşünün. Yani başta kurmak eğlenceli oluyor ama sonradan böyle içindeki havuzdaki suyu boşaltmak falan çok zor oluyor bizim için.
gelir.
Banu Alya hemen daha iki seferde yoruldun anneciğim ya.
İki sefer değil.
Hadi hadi.
Anne bir de su ağır ya.
Yapmanız lazım. Ağır mı gerçekten? Ben o kovayı bir seferde götürüyorum biliyor musunuz?
Anne üstüm ıslandı.
Islatmayın üstünüzü kızım.
Anne çok az ıslandı.
Tamam bir şey olmaz. Zaten hava çok sıcak. Çabuk kur. Banu Alya arkadaşlar yarısını kovaya döküyor. Yarısını tekrar havuza döküyor. Köpükleri döktünüz. Aferin size. Kova neredeyse doldu. Aferin benim kızlarıma. Yeter artık. Daha fazla doldurmayın. Nasıl götüreceğim ben bunu? Bel fıtığı olacağım valla. Hadi o zaman biz bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Olur. Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.